Bilimin sınırlarını zorlayan 8 olağanüstü gerçek. Evrenin karanlık sırlarından insan beyninin geleceğine, gerçek zaman yolculuğundan uzayda hayatta kalan canlılara kadar bilimin sınırlarını zorlayacağımız bu videoya hoş geldiniz. Bu videoda belki de daha önce hiç duymadığınız, şaşkınlıkla izleyeceğiniz bilgilerle karşınızdayım. Hazırsanız hemen başlayalım. Zehirli hayvanların insanlar üzerindeki etkileri. Bazı zehirli hayvanlar insan vücudu üzerinde çok ilginç ve sıra dışı etkiler yaratır. Örneğin deniz anasının zehri ölümcül olmasa da acı verici etkilere yol açabilir, bazı yılanların zehri kas felçlerine neden olabilir. Peki sizce dünyanın en zehirli hayvanı hangisi? Doğru cevap coğrafya konisi olarak bilinen bu deniz salyangozu dünyanın en zehirli hayvanıdır. Yıldızların sonu kara delikler ve beyaz delikler. Kara delikler her ne kadar bilinse de beyaz delikler çok daha az duyulmuştur. Beyaz deliklerin, kara deliklerin tersine maddeyi dışarıya fırlatan ve sürekli bir enerji yaydığı düşünülen teorik yapılar olduğu iddia ediliyor. Hava durumu ve efsaneler. Havanın çok garip etkiler yarattığı bazı efsaneler ve gerçekler var. Örneğin, kar fırtınalarının özel şartlar altında sesin yavaşlamasına neden olması gibi ilginç meteorolojik bir fenomendir. Bir efsaneye göre gök gürültüsünün Tanrı'nın öfkesinin işareti olduğu inancıdır. Eski toplumlarda gök gürültüsü ve şimşek çakması genellikle tanrısal bir öfkenin belirtisi olarak kabul edilirdi. Bir efsaneye göre Attila'nın ordusu Roma İmparatorluğu'na karşı bir sefer yaparken savaş sırasında bir gök gürültüsü ve şimşek fırtınası meydana gelir. Bu olay Attila'nın zaferini simgeliyordu. Hunlar bu doğa olayını tanrılardan bir işaret olarak kabul eder ve bunun zaferi garantilediğine inanarak savaşa devam ederler. Evrenin sonu hakkındaki teoriler. Bilim insanları evrenin sonunda ne olacağına dair farklı teoriler geliştirmiştir. Büyük çöküş teorisi, evrenin büzülüp tek bir noktada toplanacağını öne sürerken, büyük donma ise evrenin sıcaklığının sıfıra yaklaşarak her şeyin donmasına neden olacağı bir geleceği anlatır.
Yapay zeka ve insan beyninin geleceği. İnsan beynine benzer şekilde çalışan yapay zeka sistemlerinin insan düşünme süreçlerini nasıl etkileyeceği ve sonunda insan beynini bir yapay sistemle birleştirecek beyin bilgisayar arayüzlerinin geleceği hakkında bilimsel çalışmalardır. Yapay zeka ve beyin bilgisayar arayüzleri, insan beynini taklit etmeyi ve bu ikisini entegre etmeyi hedefleyen teknolojilerdir. Yapay zeka, insan beynindeki sinir ağlarını taklit ederek düşünme süreçlerini geliştirebilirken, sanırım yakın gelecekte robot insanlar aramızda olacak. Mikroskobik dünyada sıra dışı yaşam formları. Mikroskobik dünyada çok garip ve sıra dışı yaşam formları vardır. Örneğin tardigratlar, su ayıları uzayda hayatta kalabilen tek canlılar arasında yer alıyor. Zamanın eğilmesi, görelilik ve zaman. Albert Einstein'ın görelilik teorisi, zamanın hızla hareket eden bir nesneye göre nasıl farklı işlediğini açıklıyor. Uzay zamanın bükülmesi, zamanın yolculuğu ile ilgili gizemli teorilere yol açtı. Belki de zaman yolcuları aramızdadır, sadece biz fark etmiyoruzdur. Bu tarz içeriklerin devamı için videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayınız.